Bu yıl başında büyük yükseliş gösteren ons altın düşüş trendine geçerken, gözler Türkiye'deki gram altın fiyatlarına çevrildi. İşte uzmanlara göre gramın 1600 lirayı göreceği tarih. Hem küçük hem de büyük yatırımcının ilk tercihi olan altında hareketli günler devam ediyor. Dün dolar kurundaki yükselişe paralel değer kazanan altının gram fiyatı, günü %1256 liradan tamamladı. Altının gram fiyatı, yeni güne de yükselişle başlamasının ardından 1265 liradan işlem görüyor. Aynı dakikalarda çeyrek altın 2080 lira, Cumhuriyet altını da 8420 liradan satılıyor. Altının ons fiyatı, şu sıralarda 1937 dolardan alıcı buluyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki borç limiti krizi yatırımcıların odağında kalmaya devam ederken, konuya ilişkin belirsizlikler risk iştahını törpülemeyi sürdürüyor. ALB Yatırım Araştırma Analisti Ahmet Deniz Yağbasan, TCMB'nin gerçekleştirdiği son piyasa katılımcıları anketine göre, 2023 sonunda parite beklentisi 23,08 olarak tahmin edilmektedir. Ons tarafındaki beklentilerle ele alacak olursak, gram altında yıl sonu öngörüleri 1560-1600 seviyeleri arasında oluşmaktadır. Yatırımcılar, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde tüfe rakamlarına dikkat etmeli. Enflasyonda tekrar bir katılaşma gerçekleşirse, altın üzerindeki baskı geri dönebilir. Öte yandan ons tarafında 1935 dolar desteğinin korunması da büyük önem taşıyor, şeklinde konuştu. Altın fiyatları üzerinde Amerika Birleşik Devletleri borç tavanı krize ve Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, faiz kararına ilişkin endişeler etkili oluyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ve Meclis Başkanı Kevin McCarthy, 31,4 trilyon dolarlık borç tavanının 1 Ocak 2025'e kadar askıya alınması konusunda nihai bir anlaşmaya vardılar. Anlaşma şimdi kongrede oylanacak. Potansiyel bir temerrüde düşme durumuna yalnızca birkaç gün kala, her iki lider de borç tavanının yükseltilmesi için Cumhuriyetçiler ve Demokratlardan yeterli oyu almaya çalışıyor. Bu anlamda kritik tarih olan 5 Haziran öncesinde açıklamalarda peş peşe geldi. Biden, anlaşmanın temerrüde düşmesi gibi en kötü senaryoyu önlediğini vurgulayarak, atılan bu adımdan duyduğu rahatlamayı dile getirdi ve kongreyi partiler üstü anlaşmayı hızla geçirmek için bir araya gelmeye davet etti. Uzlaşma, bazı milletvekillerinin incelemesine maruz kalabilecek harcama kesintilerini içeriyor. Ancak hem Biden hem de McCarthy, planın başarılı olacağına olan güvenlerini dile getirdi.
Washington'ın bir kez daha temerrüde düşmekten kıl payı kurtulup kurtulamayacağını veya küresel ekonominin olası bir krizde karşı karşıya kalıp kalmayacağını önümüzdeki günler belirleyecek. Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nde kişisel tüketim harcamaları beklentileri aşarken altın fiyatları 2 ayın en düşük seviyesine geriledi. Fed tarafından izlenen önemli bir enflasyon ölçüsü olan kişisel tüketim harcamaları, PCE, fiyat endeksi, Mart ayındaki %4,2'lik artışın ardından Nisan ayına kadar olan 12 aylık dönemde %4,4'lük bir artış gördü. Beklenmeyen enflasyon verileri altın piyasasını olumsuz etkiledi. Rapor, ikinci çeyrek için daha güçlü bir ekonomik görünüme işaret eden Nisan ayı için tüketici harcamalarında güçlü bir büyüme olduğunu ortaya koydu. Bu haberler enflasyonist baskılara katkıda bulundu ve yüksek faiz oranlarının uzun süre devam etme olasılığına ilişkin endişeleri artırdı. Yatırımcılar, Federal Rezerv'in Haziran ayında art arda 11. kez faiz artırımı yapmasını beklerken, Haziran'da 25 baz puanlık bir faiz artırımı yapma olasılığı ise %64,2 oldu. Yurt içine bakıldığında ise Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri sonuçları piyasaların odağında kalmaya devam ediyor. YSK Başkanı Ahmet Yener'in aktardığı bilgilere göre Recep Tayyip Erdoğan'ın %52,14, Kemal Kılıçdaroğlu %47,86 oy aldığı belirtildi. Bu durumun altın ve döviz fiyatlarına yansımasını değerlendiren altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş Mynet'e yaptığı açıklamasında, seçim sonuçlarının bu haftaya pozitif yansıyacağını düşünüyorum. Borsada yükselişler, döviz kurları ve altının gram fiyatında düşüşler yaşanabilir. TL'de ve borsada bekleyenler kazandı, seçimlerden önce döviz ve altın alanlar kaybetti ifadelerini kullandı. Kısa vadeli pozitif seyir, yatırımcılara fırsat sunmuş olacak. Döviz ile ticaret yapan, döviz ve altın alımı için fırsat kollayanlar şanslı, diyerek yorumuna devam eden uzman isim, kısa vade için fiziki tarafta dolar, Türk lirası kurunda 20,68, 20,20 ve 20 lira seviyelerini destek seviyesi olarak takip edeceğim. Altının gram fiyatında 1350 lira seviyesini destek seviyesi olarak takip edeceğim. Sanalda bu rakamlar daha da gerilecektir. Ancak sanal ortamda işler biraz karışık. Ons altında 1.910, 1.995 dolar aralığını takip edeceğim. Amerika Birleşik Devletleri'nde borç krizi çözüme kavuşuyor. Tepki yükselişi bekliyorum. Bu hafta Türkiye için pozitif. Önümüzdeki haftalara tekrar bakacağız, şeklinde konuştu. İslam Memiş de dolar ve altına dair öngörülerini kamuoyu ile paylaştı. Seçim sonrasında gerek altında gerekse de dolarda önemli değişikliklerin yaşanabileceğinin altını çizen Memiş, 28 Mayıs sonrasında tablonun daha da netleşeceğine dikkat çekti. Türkiye'de seçim heyecanı yaşandı.
Gözler şimdi de piyasalara çevrildi. İslam Memiş gibi düşünen pek çok uzman ve analist de altının yükselmesi ile ilgili görüşlerini dile getiriyorlar. Bir süredir görece düşük seyreden altın fiyatları, önümüzdeki günlerde yeniden yükselişe geçebilir. Döviz borcu olan, döviz ile ticaret yapan, dün yapacak, altın borcu olanlar. Fırsatlar şimşek gibidir, gelir ve geçer. Bir yandan altın bir yandan dolar için bir artış beklenirken, öte yandan da borsadaki düşüş de epey dikkat çekici oldu. Öte yandan Cumhurbaşkanlığı seçiminden Recep Tayyip Erdoğan'ın galip çıkmasıyla, hükümetin önümüzdeki dönemde izleyeceği ekonomi politikasının ana hatları netleşmeye başladı. Önümüzdeki dönemde büyümeden taviz vermeden enflasyonda düşüş için çaba gösterilecek. Düşük faiz ve ihracatı artırma politikası devam edecek. Enflasyona karşı ücretlilerin korunması adına asgari ücrete ara zam, refah payı artışları gündemde. Yerli doğalgaz ve nükleer enerji ile dış açığa karşı önlem alınırken, deprem konutları, inşaat sektörünü hareketlendirecek. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten doları olanları sevindiren tahmin geldi. Dolar kurunda yaşanan krizin ardından dolar kuru ile ilgili tahminler gelmeye başladı. İslam Memiş dolar kuru tahminleri ile gündeme gelmeye devam ediyor. Dolar kurunun sürekli düşeceğini ifade eden ekonomistler seçimin ardından dolar ile ilgili açıklamalarda bulundular. Peki İslam Memiş dolar ile ilgili neler söyledi? Dolar kuru tahmini nedir? İşte detaylar haberimizde yer alıyor. Türkiye'nin seçim sürecinden bu yana döviz kurlarındaki değişimler ve beklentiler tüm yatırımcılar tarafından merak konusu oldu. İslam Memiş ise seçimlerden önce ve sonra dolar kuru ile ilgili tahminlerini açıklamayı sürdürdü. Memiş doların 30 Türk Lirası seviyelerine çıkacağını söyleyenlere sert yanıt verdi. Sandıkların tamamının açılmasıyla birlikte Cumhurbaşkanı belli oldu. Bu kez de gözler dolar kuruna ve altın fiyatlarına çevrildi. Yatırımcılar seçimin ardından dolar ve altın fiyatlarının ne kadar olacağını merak ediyor. İslam Memiş borsa tarafından yukarı yönlü hareketler olduğunu söyleyerek emtia fiyatlarında gümüş ve altında aşağı yönlü hareketlerin olabileceğini söyledi. Fakat bu fırsatlar şimşek gibidir, gelir ve geçer dedi ve açıklamalarına şöyle devam etti: bu düşüşler geçici olabilir, duygusal düşünmemek lazım, dedi. İslam Memiş doların 30 Türk Lirası seviyelerine çıkacağını söyleyen ekonomistlere çok fazla inanıldığını söyledi. Böyle bir inanışınız varsa dolar satın alın diyen Memiş bunlar sosyal medya etkisiyle şişirilen iddialar dedi. Dövizin bir yatırım aracı olmadığını açıkladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş bu seçimleri değerlendirerek şu ifadeleri kullandı: bu seçimlerde neyi gördük, herkes ekonomi batıyor, dolar şu seviyelere çıkacak diyerek milletin galeyana getirdiler.
Bu seçimde kurun yüksek olmasına rağmen ekonominin çok önemli olmadığını gördük. İşte bunu okuyamayanlar ve milleti galeyana getirenler sadece dolar üzerinde bir manipülasyon yapıyorlar. İşte bazıları bu tuzağa düştüler, dedi.